Merhaba. Bugün 3 renkli çikolatalı bir kurabiye yapacağız. Son derece kolay, pratik fakat pratikliğine karşın son derece de lezzetli bir tarif. Şimdi malzeme listesine geçelim. 2 yemek kaşığı kakao, 120 gram tereyağı, 240 gram un, 2 yumurta, yarım su bardağı şeker, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 paket bitter çikolata, 1 paket sütlü çikolata, 1 paket de beyaz çikolatamız var. Dilerseniz sadece bitter, sadece sütlü veya sadece beyaz çikolata ile yapabilirsiniz. İşe önce fırınımızı 200 derece ayarlamakla başlıyoruz. Daha sonra karıştırma kabımıza yağımızı ve şekerimizi eriyene ve özdeşleşene kadar yoğurmakla başlıyoruz. Güzelce yoğurduktan sonra yumurtasını, kakaosunu ve kabartma tozunu, ardından vanilyasını ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Tuzunu da ekleyip bir miktar daha karıştırdıktan sonra çikolatalarını üzerine ayıracaklarımızı ayırıp ekliyoruz. Üzerine koymak istemezseniz hepsini de harcın içerisine ekleyebilirsiniz. Çikolatalarımızı da harçla birleştirdikten sonra ununu ekliyoruz. Birazcık cıvık bir hamurumuz olacak. Sakın işte hamur toplanmadı diye ekstra un eklemiyoruz. Zaten biz sürekli elimizi ıslatarak hamura şekil vereceğiz. Bir süre buzlukta da bekletebilirsiniz. Yağların donması için. Hamurumuz son derece cıvık bir hamur olacak. Buna dikkat edeceğiz. Yani elimize yapışacak. Özdeşleşene kadar yoğuruyorum. Hamuru yoğuruşumu da kesmedim. Çünkü benim hamurumun nasıl toplandığını görmenizi istedim. Ekstra un eklemediğimi. Hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak. Hamurumuzun özdeşleştiğini düşündüğümüz andan itibaren elimizi yıkıyoruz. Ve elimizi yıkadıktan sonra da işte hamurumuza şekil vermeye geçiyoruz. Hamurumuza şekil verirken 2-3 kurabiyede 2-3 topta bir elimizi hafif ıslatırsak daha kolay sonuçlar elde edebiliyoruz. Ben hamurlarımı yuvarlak bir şekilde şekil verdim. Dondurma kaşığı ile de yapabilirsiniz. Daha sonra ayırdığım çikolataları üzerlerine pay ettim ve 200 derecede alt üst ayarda ikinci katta 10-12 dakika pişirdim. Son derece lezzetli, içi hafif ıslak kalan, çikolataların verdiği bir ıslaklık var tabii ki. Son derece lezzetli bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Ben arkadaşlarıma yapıp götürdüm. Hepsi bayıldılar. Gerçekten de güzel bir tarif. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun şimdiden deneyenlere.